Merhaba arkadaşlar, oyunumuza hoş geldiniz. Bugün BusinessTour oynuyoruz. <coughs>
<laughs> Yine başladı öksürüğün.
Kanka nasıl oynanıyor bu?
Harikasın.
Zar atıyorsun, ev alıyorsun.
Aynen, zaten zar attıkça çakacaksın davayı.
Abi oyunu
Zar attım. on bir geldi. Oh.
oyunu çok iyi özetlemedi mi? Zar atıyorsun, ev alıyorsun.
<laughs> Çok iyi özetledi kanka.
Hiçbir şeye gerek yok.
E ne yapacağım şimdi ben burada?
Kanka ya oraya satın alacaksın ya da almayacaksın.
Ev alacaksın.
Aldım bir aldım.
Alırsan ve biz oraya ayak basarsak kira ödeyeceğiz sana.
Oh tamam. İnşallah basarsınız kanka.
Abi sona kalan dona kalır.
Hadi bak. Tamam.
Hani Türkiye oluyordu harita?
<laughs>
Onun modunu indirirsek öyle kanka.
Ya bir, bir adım daha, bir adım daha ya.
Bir adım daha gelse on iki K veriyor zaten, bir şey vermiyor.
Abi. Olsun, iyi para.
Sizde harita değişik mi şu an biraz?
Evet evet değişik.
Evet, biraz farklı.
Tamam.
He, rastgele bir binayı yükseltin diyor.
Evet.
Y- hmm, yükseltecek bir tane binam var aynı.
Bir tane bina var.
Aga be.
Sıla beni bu kadar gömmene gerek yok.
Bir adım daha ya.
Bilmiyorum.
Ne oluyor lan? O Oktay'a domates attılar.
Abi domates fırlatıyorlar.
Ne var abi?
Aa, M G de attı. beş. iki yüz seksen beş K mu?
Şaka mı bu? Niye ilklerin hepsi bana geliyor?
Benim şurayı kapatmam lazım.
Herkes yer alıyor, çok iyi.
Evet evet.
Sen niye almıyorsun?
Aldı, aldım ben hep.
Dağıldı. Gerçekten çok güzel bir yere
Abi şaka mısın? Eğer eğer kira öderseniz çift ödersiniz diyor.
Hayda. Çift kira. Bil, bildiğin Türkiye oldu oyun.
Mahkeme
dağıldı.
elli bin kayıp.
Oh.
Ya Oktay ya formunda ya.
Harbi.
Aynen.
Vallahi.
Her zamanki gibi yine kaybediyorum.
Ama oyunun başına döndü. Çok iyi.
Sizin para nasıl o kadar fazla oldu?
Oho.
Ha, burayı yükseltelim.
Ben niye oynamıyorum şu an?
Ben oynuyorum.
Oynuyorsun oğlum, oynamıyor musun?
Ne ne bileyim bu
Aa,
Az önce ben oraya geldim ama şeye gidemedim.
sıra gelmedi bayağı.
Sen zar mı attın? Ne dedin?
evet zar attım.
Tam ne dedin orada? Rastgele bir yere git diyor veya iki yüz k ver diyor, değil mi?
Evet. Aynen. Rastgele eve gittim ben.
Rastgele mi seç?
Aynen.
Ben anlamadım. Ben orası normalde uçak pisti olması lazım oranın. Uçakla oradan bir yere gitmemiz lazım. Seviniyordum ben de.
O kira.
Neyse çok da kötü bir yere denk gelmedik ya.
Şu an en zengin benim sanırsam.
Parasal olarak evet hocam. Ya işte böyle de bir adam ya.
Şom ağzımı açtı.
Sıla'yı bu kadar çok sevdiğini.
Evet abi.
Adam şehri satın alıyor.
Maşallah. Neyse ben şurayı bir satın alayım ya.
Of ya.
<chuckles>
Artık en fakir sen olacaksın gibi. <laughs>
Ee, yok yok.
Yo, en fakir benim.
Oh
Ben niye fakirim
<laughs>
temiz.
ya?
Yükselttim.
Oğlum ben
Ya beni almayın bir lütfen ya.
Alacağım ya.
Ya beni kim fakir yapıyor?
Of ya.
Alayım mı ki? Almayacağım ya.
Al git ne olacak?
Daha güzel yerlere alırım kanka. Ne yapayım senin bilmem ne evini.
Teşekkür ederim.
Mahkemeyi satın aldı adam.
Of oraya ben güzel bir bayrak dikerim ha.
Al buraya aga.
Ya hep binanı seçme yükseltmek geliyor Oktay'la.
Temiz abi. Son seviye herhalde ya artık orası.
Aynen galiba.
Yok kale. Kale mi yaptım ben? Aynen son seviye.
Ha, kimi seçsem kimi seçsem.
Oktay'ı tabii ki.
<chuckles>
Beni mi seçti bu arada?
Aynen aynen Sıla aynen. Aynen benim.
Kimi seçtiğimi gördünüz mü?
Evet.
Beni seçti.
Hayda o kötüymüş. Hayır abi ya ben en soldakine tıkladım.
He, gördüm şimdi o beni seçmiş.
Yo, Oktay'ı seçmedim bu arada.
Oo. Oho.
Seni seçtim.
İmgi yani.
Abi Oktay yeterince bina yükseltti zaten. Senin ben yükseltirdim bu saatten sonra. Bak Oktay zaten sana ödüyor.
Of, kiramı öde.
Abi fakirleştik gitgide.
Of.
Batacağız, az kaldı.
<chuckles> Oo, biri benim o- odaya geldi. İyi iyi, güzel para geldi.
İyi, güzel güzel.
Benim param kalmadı ya. Benim param kalmadı.
Ah lan.
Ama en geç alıyorsun.
Atayım mı kanka?
Abi benim yerime gelsenize biraz.
Bismillah.
Bismillah. Dört. Kimlere?
Hazine buldu.
Ne satıyorsun Oktay?
Geri alamıyorum ki bir şey.
Abi ya.
Abi yine bir şey satıyorum. Yine bir ödeme yapıyorum. Nedir bendeki bu şans ya?
Abi şurayı alamıyor olmanın verdiği. Ah be.
İki kat. Evet arkadaşlar, şu an e, en zengininiz benim.
Ben bu oyunu kaybedeceğim ya.
Batacağım galiba.
Zengin oldum. Sonunda.
En zengin ben oldum şu an.
<clears throat> Ay eyvah. Ödeyemedim şu an.
<laughs> Oğlum, binadan kovulacak.
Ee, nereye burayı satabilirim ya? Sat. Ne param yetmedi.
Oh bana geldi. Oh oh oh.
Bu arada içimden bir ses Sıla'nın batacağını söylüyor.
Ama bence ben batacağım.
Ora kim? Ora kimin? Ha tamam.
Benim evet.
Oğlum ben niye zar atmıyorum? üç el olmadım ya. Yeter artık ya.
Bana da aynısı oldu kanka.
Herkes çift çift mi atıyor arkadaşlar?
Bak Emi gene oynayamıyor.
İşimiz var, gücümüz var. Evet abi. <clears throat> Parayla mı oynuyor?
Bak gene atıyor.
Noktayı kaç kere attı?
Ah lan Emge.
Bir de harikalar diyarına gidiyor ya.
Oh adam geziyor aga.
Oh be sonunda ya.
Gerçekten.
Şimdi çok kötü bir şey gelir bak.
Abi hep kötü geldi. Ş- Yapacak bir şey yok.
Ne geldi?
Aa, hanginizi seçeyim abi?
Yani param
Kanka beni seçsene la.
Hanginize iyilik yapayım?
Beni seçsene la.
Hanginize iyilik yapayım?
beni se.
Oktay'ın para ne la öyle?
Abi ben bu oyunda ben bu oyunda Oktay'ın parası olmadığı için Oktay'ı seçiyorum.
Ah lan. Adam adam bak adam.
İşte Oktay, sen bana bunu bir ara ödersin.
Bir yerler ödersin.
Ora kimin? Hayır. Oktay'a para gitti.
Keşke Oktay'a vermeseydim. <chuckles>
<chuckles> Pişman oldum. Oo nereye gidiyorsun lan?
Ya,
Hı.
Of. Ama kira vermiyor.
ya evet ya.
O Emgi sağ olsun.
<chuckles> Hı.
Ama Oktay sen de kaşınıyorsun ya.
Oh tamam gitti para gene ne oldu kanka?
Oktay Sıla'ya çalışıyor ya.
Haydan gelen huya gider abi.
Aga, aga, aga adam ajan çıktı ya.
Yapacak bir şey yok.
Of arkadaşlar bir yer almayın ya. Benim hiçbir yerim yok ya.
Buradan hangisi benim hangisini anlamıyorum ki ben.
Of, şike var. Sıla'nın yerine gidiyorsunuz.
Ben niye oynayamıyorum şu an?
<clears throat> Aa, vurgun yaptı. Ne oldu?
Kirası arttı kanka oraların.
Sıl, ı- ı- Sıla'nın para halis mi?
Ya bitti para.
Sıla'nın mülkleri halis mi?
Baktım ya.
Kanka orada yükseltiyorsun ya onu e, parayla mı yükseltiyorsun?
An- anlamadım ki.
Evet, evet.
Tamam dedim direkt.
Parası yüksek. Parayla veriyor.
Ha, o zaman çok da bir esprisi yok.
Bana versin biraz para ya.
Abi kimse bana bir şey vermiyor. Gözünü seveyim ya. Birazdan da ben para vereceğim galiba. Allah'tan kendi yerime geldim.
Keşke bana gelseydi.
Hayır abi sen benden para alıyorsun.
Biraz paraya ihtiyacım var.
Herkes de kendi yerine gidiyor ya.
Abi bakalım kime para vereceğiz. Atıyorum.
Bana ver abi bana ver.
<chuckles>
Ya oha ya. İki katı.
Oo, oo iyi açtı.
Oo. Şimdi nereye yükselsem şurayı fullleyelim abi.
Kanka bir bana para atsana. Gerçi en zengin benmişim.
Eyvah kesin Oktay'a geleceğim.
Ay, hoş geldin la. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım işte emlak işleri falan.
<chuckles> Reis yanıma geldi. Ha, gitti şimdi.
Ben geliyorum kanka yanına.
Ha, gel.
Gelemedim.
Ah be.
Şansa hep, Emge sen hep şansa gidiyorsun. Of ya.
İyi ki yani yoksa batmıştım.
Oo indiriyor.
Ben batıyorum şu an.
Hayır abi ne alaka?
Eyvah. Of.
Kaç param var?
Aa, hani batıyordun? <chuckles>
Bu ne? Eksi.
Hani, hani batıyordun?
Ya battım işte.
Oh.
Battım yani.
Hala kimse bana para vermedi.
<chuckles>
Allah bereket versin.
<chuckles>
<laughs>
Nasıl mutlu oldun? Ben nereye gidiyorum? O, orası kimin?
Ne?
Senin oğlum orası.
He benimmiş lan. Bura kimin?
Ama orası senin değil.
Oh, oh benim ya. Bana geri geldi.
E, gene en, en zengin benim.
Bu zenginlik değil, malın mülkünle alakalı.
Hem. Bir şey yaptım ben ama bilmiyorum, bir şey yaptım.
Ne oluyor şu an? Ne yaptı? Of, iki katı geldi.
Oley be! Abi bir gün biliyordum var ya.
Kime gitti la para?
Bana geldi. Be Oktay var ya süpersin ha.
Oh yarası. Oh oh bir milyon o. <laughs> Oktay fakir kaldı.
Hmm. <clears throat>
Oktay tam bir yatırımcı.
Harbi.
Herkese çift çift geliyor.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Oktay aldığın yeri satsana. <chuckles>
<laughs>
A aldığın yeri satsana.
Böyle.
Oğlum ya. Ha, sattı mı lan?
Abi aldığın yeri satsaydı aşırı komik olurdu bu arada.
Harbi.
Emre şu an para babası oldu.
Oktay borcunu ödedi. <chuckles>
Yani Emre varken.
Ben Oktay'a yardım etmişken.
Kimi seçtin lan? Ah be. Aa tuzağıma geldi.
Bir dakika bir dakika.
Tuz tuzağıma geldi.
O iyi bir şey değil miydi ya?
Tuttu.
Beni mi seçtin?
Evet, senin ses iyi bir şey değil miydi o?
İki katı kira ödeyeceğim.
Hayır.
<laughs>
Zaten yüzde elli indirim vardı seninle. Onunla beraber bir buçuk olur. Bir şey olmaz.
Ok Oktay niye benim yanıma T P'lendi?
Kanka senin senin şehrine geldim Allah'tan da yirmi iki K verdim yani hiçbir şey.
<laughs> Emre ya. Her yeri satın alacak şimdi Emre.
Harbi ha. Oh orayı da aldı.
Abi Oktay abim sağ olsun. Şöyle ufak bir şeyler atarsan şuraya.
Rica ederim kardeşim.
Daha ne kadar zar atacağım?
Eee, olmadı.
Oh.
Burayı almayacağım tabii ki de ya.
Nereye geldim? Ay kendi yerime gelmiş.
Bu ne lan?
Ne sıra? iki yüz bin lira mı ödedin? İki katı. Hep okta iki katı geliyor gerçekten.
Ben niye oynayamıyorum abi?
Abi ben anlamadım da kötü bir şeyse beni seçme artık yeter ya.
Kimi seçtin?
Seçilmeli bir şey değilmiş herhâlde. A, beni iki önüne attı Oktay'ın.
Hangi?
Ya ya.
Çok da iyi bir şey değil de değilmiş de yani.
Bir yerine denk gelip
Allah'tan güzel yere denk geldi.
Ama satın alabilirsin belki orayı.
Almadım bilerek ya.
alamasam biraz.
Param yok kanka. Alsam sadece bir tane bina dikiyorum.
Oğlum ben burada hapis yatmışım. Ben de diyorum niye oynayamıyorum?
Evet, sen para vermen lazım şimdi.
Oh. dokuz yüz doksan K.
Neyse Oktay. Zamanında iyi ki uğramışsın hocam. <chuckles> Alma alma. Geç.
Oktay sürekli iki üç zar atıyor, farkında mısınız?
Var mı ha? Baba gene at. Oo, benim odaya geldi.
Sanki iyi bir şey ya.
Olmadı oğlum.
Sürekli para verip duruyorum.
<chuckles>
Hmm.
Bu da sürekli kendi yeri.
Ora kimin oda?
Evet, hep kendi yerime denk getiriyorum. Ben verdim birisine kiraya aldım.
Thank you.
Tam geldi ve gitti.
Ya Beni bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum.
Emge, Emge kanka bir para atarsın ya.
Of, yine birini kiraladım.
Ya yine bana verdi.
Hangi ya?
Ora bebe benim yer ora bu arada. Bana geldi.
Benim oğlum orası. Ben aldım senden orayı.
Yo lan ben aldım orayı.
Engin de
Nasıl aldın? E bana para geldi.
Engi alıyor.
Bana geldi kanka. Nasıl sana geldi?
Bana gelmedi.
Pembeler benim kanka.
Lan sen benim yerime oğlum. Ben o kadar emek verdim oraya ya. Niye alıyorsun?
Hadi abi ya. Of. Aa çok iyi.
Ya Oktay bak sürekli üç dört zar atıyor.
<chuckles>
Abi Oktay da atmak istemiyor da atıyor işte mecburen.
Harbi z- z- oyun zorlattırıyor da. Ödeyemiyor baksana garibim.
Engin'in parası şaka mı?
Şu an kendimi ha- kuyudan çıkan Yusuf gibi hissettim ya.
Hayda. Hayda.
Sürekli Engin'in yerine denk geliyor her kart. Oktay hala bu kart atıyor.
Ulan bir benim yere basmadınız ya.
Aa, abi ben elli bin vermek istiyorum ya.
Aa.
Ben elli bin vermek istiyorum Oktay'a.
Abi o kadar fakirim ki şu an. Dilencilik yapıyorum bir de. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<chuckles>
Ben tam elli bin vermişim gerçekten.
Doğrudan tavşan. O. O Oktay'a domates de geldi. <chuckles> Bana gel gelmeyen kalmıyor Oktay'a.